Ananı bacını sikim, ne ara oraya geçtin ya?
Helal.
Ne ara oraya geçtin ya?
Yok normal silah al istiyorsan.
Can çekseydin keşke.
Yo, C T'den baksana A P'yle. Ha, öyle bak.
Ayakta kalan son oyun.
Ananı sikeyim.
Koşarak vurmasana.
Ananı sikeyim. Vuruşa bak.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sağında adamlar.
Hiç öldü.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal. Aman aman.
Tek tabanca.
Helal lan.
Na.
Sene benle kanka.
Spike A'da düştü.
Hop. Tövbe estağfurullah.
Bir tane daha var şurada. Sağında var.
Ayakta kalan son oyun.
Kanka sen benle pikle mi dedin ki senle beraber pikleyeyim ha?
Arkanda ikisi de. İkisi de arkanda.
Arkanda Cepo.
İyi adam pushluyor üzerimize.
Arkanda arkanda Cepo.
Adam koşmadı, bir şey yapmadı lan. Orada duruyordu adam.
Diğeri önünde olabilir şu an.
Bir mermi ya.
Şuradaydı.
Pike sende değil Cepo.
Çorum var usta.
Gözlerini kapatalım. Tek tabanca.
Helal lan.
Uy, quick scope.
Saldıranlar kazandı. Üstünüm. Bu açlık beni hiç terk etmeyecek.
Burada pingi çıkıyor.
Jopper ne yaptı ya öyle?